Herkese merhaba arkadaşlar. Beklediğimiz cihaz geldi. Tesla Pro Max. Ee, kutuyu aldım kargodan. Direkt araziye geldim. Kutu açılışını arazide yapacağım. Cihaz çıkarttım tabii, kurdum. Ee, yani cihazı al araziye çık şeklinde dedikleri için ben direkt aldım, araziye geldim arkadaşlar. Yalan yok, pointer'ımı çapamı aldım çünkü içindeki çapanın sapı yok. Şimdi kutu içeriğine hep beraber bir bakalım. Ee, cihazın arazide performansı nasıl? Hep beraber görelim arkadaşlar. İşten yeni çıktım, saat dört. Şu anda saat altı gibi falan. Hava kararmadan şu araziyi, bu araziyi tanıyorsunuz zaten. Bir gezeceğim. Cihazı test edeceğim. Bir bakacağız arkadaşlar hep beraber. Şimdi kutu içeriğine gelecek olursak, zengin bir kutu içeriği var. Eksik malzemeler var. Onlara tedarik edildikten sonra bize gönderilecek. Powerbank, büyüteç, onlar şu anda yok. Ee, şu anda kutu içeriği hassas terazi. Ben çok istemiştim bu zamana bir terazim olsun diye. Almak nasip olmadı. Her yerde kolay kolay da bulunmuyor arkadaşlar. Bir tane hassas terazimiz var. Bir tane buluntu çantamız var. Bak hoşuma gitti bu. Şuraya pointer'ımın şeyi yok mesela. Pointer'ımı da takabilirim şuraya. Artı bir tane çapamız var. Makastan diyor Onur ama ben bilmiyorum, metalleri tanımam. Ee, çapa da güzele benziyor. Bakacağız ne kadar iyi ne kadar kötü. Bir tane kulaklık var. Deus kulaklığı. Sonra bunları söylemeye gerek yok. Yedek kulaklık şeyi var, süngeri var iki tane. Çakmak var. Led fener var. Ve çanta var. Bir de cihazımız var arkadaşlar. Ben bu kutuyu kaldırıp atıyorum şimdi. Çünkü buna ihtiyacım yok. E, çobana gelir artık ateş mi yakar, mangal mı yapar bilmiyorum. Ben araziyi gezeceğim arkadaşlar. Cihaz burada. Hepsini tekrardan e, bu çantaya koyup evime devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Hadi inşallah iyi bir cihazdır. Beklediğimiz gibidir.
Haydi rastgele arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar araziye başlıyoruz. Ee, şu anda cihazımız otomatik toprak ayar-, ayarında, balansta. Ee, sensitivity sonda. Sona aldım ben bunu. Hatta şu anda çok stabil aslında da biraz kısayım ben bunu. Ee, bu da e, demir ayrımı. Bunu da şöyle yapalım. Bir gidelim bakalım. Çapayı buraya bırakacağım çünkü e, taşımaya bir şeyim yok. Siz de arazide görün bunu. Nasıl tepki veriyor, ne yapıyor. Bir bakın, bu araziyi biliyorsunuz arkadaşlar zaten Simplex'te çok gezdiğim bir arazi. İnşallah cihaz güzel çıkar da bizi yanıltmaz arkadaşlar. Şu anda şu ses sonda mı? Sonda. Değersiz metal. Değersiz. Burası çöp, çok çöplük var arkadaşlar. Ee, o yüzden bakın. Buradan bozuyor arkadaşlar. Daha cihazı tanımıyorum. Aslında bakmam gerekiyor. Nasıl bir tepki veriyor, ne yapıyor da bilmiyorum arkadaşlar. Bir tane net sinyal var burada. Buna bakacağım. Yanında da tuğla var. Hatta tuğla şöyle üstüne çekeyim bakayım nerede bu, nasıl yapıyor. Çift vuruyor arkadaşlar. İnşallah sesi duyuyorsunuzdur. Çapamı alıp geleceğim arkadaşlar. Cihazı bırakıyorum buraya. Cihazı bıraktım şu anda. Hafif bıdırdamalar yapıyor ama hassasiyet sonunda olduğu için bıdırdamalar yapıyor arkadaşlar. Hatta yapmıyor bile diyebiliriz. Çapam neredeydi? Çapam burada. O sinyale bakacağım. Ben burayı Simplex'e gezdim. Ekros sekiz yüz'e gezdim. Yani nasipte ne kadar gezersen gez sinyal atlıyorsun arkadaşlar. Ee, hedef sinyal buradaydı. Toprakta çok sert. Ezan da okunuyor arkadaşlar. Hava kararmadan inşallah size bir iki görsel gösterebilirim. Şöyle bir bakalım. on on beş santim oldu.
Toprağa parazit atıyor ama buradan net veriyor. Bir bakalım. Neyin nesi? Çapayı algılıyor ta buradan. Dediğim gibi arkadaşlar buradan her şey de çıkabilir yani. Bakacağız, göreceğiz. İnşallah iyi bir cihazdır da tavsiye ederiz arkadaşlar. Şu anda üstündeki başlık otuz ikilik. Şu anda çıkmış metalimiz. Net sinyal aldınız arkadaşlar. Şunu merak ediyorum. Pointer açtığım zaman cihaz parazite girecek mi? O çok önemli. Çünkü Simplex giriyordu. Evet arkadaşlar. Ee, bildiğimiz para kırmasının nedeni de demek arada bir değersiz sinyal veriyordu. Karıştırıyordu. Büyük bir ihtimal paranın yarım olmasından kaynaklı bir şeydi. Derinlik de bu arkadaşlar. on on beş santim falan şu anda. Küçük bir para. Ne olduğunu da bilmiyorum gerçi bu paranın. Üstü çok toprak. Devam edelim arkadaşlar. Bir dahaki net sinyalde görüşürüz. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, şimdi keşke e, şeyi kapatmasaydım sinyali, şeyi, videoyu. Az önceki kazdığım yer burası. üç adım, dört adım yok. Burada güzel bir net bir sinyal var. Burada bir bakalım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi hala burada arkadaşlar sinyalimiz. Bir daha kazalım. Bak buradan çapayı algılıyor. Bu benim için güzel bir şey. Hassasiyeti bayağı iyi yani, algılama mesafesi. Hala burada. Ne var burada ya? Bu arada arkadaşlar kafa kameram geliyor. Ee, artık tek elle uğraşmaktan kurtulacağım inşallah. Allah Allah.
Bayağı da yoruldum arkadaşlar. <clears throat> Bakayım ne yaptı. Çıkmış. Evet arkadaşlar çıkmış. Burada. Pointer'ımı da alayım. Pointer'ım da açık kalmış. Hadi lan inşallah değerli bir şeysindir. Hala çukurda mı o ya? Arkadaşlar hala çukurda bu. Allah Allah. Bayağı da derin oldu arkadaşlar. Hah. Nereye gitti ya? Bura mı ötüyor? Aa bu taş. Bura cihaz ötüyor mu bakayım. Hayır arkadaşlar ötmüyor ama buna pointer ötüyor. Ah. Cihaz ötmüyor çünkü ona. Pointer ötüyor. Şunun hassasiyetini biraz kısayım arkadaşlar. Çünkü sonda. Sensitivity nerede burada? Pıtırdamayı kesecek inşallah. Ya yine mi taş ötüyorsun? Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuraya biriktireyim. Şuraya çekeyim. Tamam burada arkadaşlar. Şimdi buna bakacağız. Elimde arkadaşlar. Neyse elimde. Bakalım. Elimde değil.
Bu mu? Bir tane kurşun arkadaşlar. Derinlik buradan bayağı bir bakan değerli olduğunu gören kurşun arkadaşlar. Bildiğimiz kurşun. Derinliği de görüyorsunuz. Bir daha kontrol edeceğim. Tamam, başka bir şey yok arkadaşlar. Bu kurşunumuz e, yaklaşık çıkarttığı, ya bu cihazı size e, şey için bunlara uğraşıyorum arkadaşlar. E, daha yeni çıkan bir cihaz görün diye. Şu anda benim e, şurası yirmi santim. Şu anda yirmi yirmi dört santimden falan şu kurşunu çıkarttı arkadaşlar. Yani benim diğer cihazlar bunu atlamış mesela. Hava kararıyor. Devam edelim arkadaşlar. Ben hızlı hızlı gezeceğim. Bir dahaki sinyalde görüşürüz. Havaya kaldırdığım zaman yaklaşık bir yirmi santim kaldırdığım zaman değersiz atıyor ama yaklaştırdığım zaman değerli vuruyor. Buna da bakalım. Bu da kurşundan sonraki bir sinyalimiz arkadaşlar. Bir bakalım. Buna da hava karardı. Ben de yorgunum açıkçası. Elime de tiken battı arkadaşlar. Eldiven almayı unuttuk tabi. Onur kardeşimiz eldiven koymamış. Makinayı al direkt araziye çık diyor ama eldivensiz araziye çıkılmıyor Onur kardeşim. Bir dahaki paketlerinde inşallah eldivenleri de unutmazsın. Hadi bakalım. Şu anda makine üstünde otuz ikilik başlık var arkadaşlar. Ee, büyük başlık e, büyük metallere derine iner ama küçük metallerde kaçırma olasılığı olur.
Metalimiz çıkmış arkadaşlar. Bakalım bu ne? Şunun ışığını bir açalım. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Para olmasına para ama tabii karanlık, ben de göremiyorum. Ben de seçemiyorum. Şuradan pointer'ın ışığını desteklersek. Çıkan derinlik bu arkadaşlar. Yaklaşık yirmi santim. Küçük bir parayı da almış olduk. Ben burayı dediğim gibi çok gezdim. Hala da geziyorum. Sürüldükçe yine geliyorum ben buraya. Bizim köyümüzün yakınlarında bir yer burası. Allah şükür böyle hobimizi yapmaya değiyor. Ee, şimdi hava karardı. Video işini bırakacağım arkadaşlar. Ee, ben yine biraz gezeceğim. Cihaz daha yeni geldiği için biraz hevesliyim. İyi çözmem gerekiyor cihazı. Ee, videonun sonunda bulduklarımı e, belki hepsini bir gösteririm arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Cihazımız, bir daha söyleyeyim, e, yerli üretim. Onur Şen kardeşimiz üretiyor. Tesla Pro Max diye. E, üç başlık seçeneği beş mevcut ama ben otuz ikiliyi tercih ettim. Bana otuz ikilik geldi. Portatif. Deus şaftı var. Şu anda hassasiyet, bak şuraya kadar açayım arkadaşlar. En ufak bir tızırtı pızırtı yok. Şu anda otomatik toprak ayarında. E, ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Yani ben de öğrendikçe e, size göstereceğim. E, bunda videolarım devam edecek. E, Simplex'e de videolarım gelir tabi. Simplex benim e, ilk göz ağrım diyelim. Çok hoşuma giden bir cihaz. Bu yeni bir cihaz. E, yerli, yerli üretimlere her zaman destek vermek gerekiyor arkadaşlar. Girişimci arkadaşlarımız oluyor. Bunlara destek vermemiz gerekiyor. Ee, cihaz boş değil. Ee, az önceki aldığım çukurdaki kurşunu gördünüz. Şu çukurdan aldığım parayı gördünüz ki kaldı ki ben şu anda cihazın tamamen acemisiyim. Ee, yani fazla bir teferruatlı ayarlar da yok gerçi. Aç kullan gibi bir şey de. Yani nereden nereye kadar parayı kırıyor, nereden hangi derinlikte paraya demir sesle karıştırıyor, onları daha çözemedim. Dip sinyaller falan. Bunlar zamanla gelecek tabii arkadaşlar. Ee, bundan sonra arazi videolarım büyük bir ihtimal bunda olacak. Hoşuma gitti çünkü. Bu üç tane para, iki tane para aldım ben şu anda. Bir tane de kurşun. Kurşuna değerli bir metal. Ya onları nasıl bırakmışım bilmiyorum. Devam edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava karardı.
Memleketimin ışıkları da yanıyor. Ee, hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Ee, bugün bu videoyu yükleyeceğim arkadaşlar. Beğenirseniz çok sevinirim. Abone olmayan arkadaşlarım da varsa bir zahmet abone olsunlar. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Evet arkadaşlar, günün sonunda bulduğumuz paralar bunlar. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane para buldum arkadaşlar. Şunun ne olduğu belli. Güneş amisos. Bunların ne olduğu belli değil tabi. Bunlara bakacağız. Ee, size söylemek istediğim bir şey daha var arkadaşlar. Ben buraya, bu bağı biliyorsunuz zaten. Roma bulduğum bağ falan var ya. Orası arkadaşlar burası. Ben buraya e, yaklaşık üç dört ay önce şu bölgeye e, otuz beş kırk santim arası arkadaşlar derinlikte şey gömdüm. elli eski eski elli bin T L'ler var ya arkadaşlar, şu kadar. Bir T L'den biraz büyük gibi. Oraya gömdüm, buraya gömdüm arkadaşlar. Biraz çukurluğu belli zaten. Ee, eski cihazım, yani bir önceki cihazım, kullandığım cihazım onu bu şekilde net almadı, algılamadı. Burayı unutmayın arkadaşlar. Buraya öbür cihazımı da getireceğim. Başka cihazlar da getireceğim. Buraya Deus da tuttuk. Equinox da tuttuk arkadaşlar. Bak şurada biraz bozuyor ama değerli atıyor yine. Şurada net vuruyor. otuz beş kırk santim arkadaşlar. Ee, sensitivity'yi de bayağı şunu şey yapamadım, anlayamadım. Sensitivity'yi komple kapatıyorum. Yine algılıyor. kırk santimde. Biraz zor da olursa algılıyor bak. Biraz bozdu ama şunu açtığım zaman hassasiyeti bakalım bir daha. Net algılıyor arkadaşlar. Yani bu sinyalde hiçbir makinacı atlamaz yani. Böyle düşünelim. Bak. Buradan da alıyor. Yani büyük bir hoşuma gitti yani arkadaşlar. Ben şimdi cihazımı kapatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet siz arkadaşlar. Ee, çünkü hava karardı. Eve gitmem gerekiyor. Görüşmek üzere. Takipte kalın arkadaşlar. Cihazda düşürdük ama sıkıntı yok. Sağlama benziyor. Evet, sağlam. Devam arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.